Erdoğan ve Davutoğlu koalisyon kurulmaması, ülkemizin düzlüğe çıkmaması için oyun üstüne oyun planlamışlardır. Erdoğan sırf bireysel hırs ve gizli gündemi uğruna ülkeyi hükümetsiz bırakmak, muhtemel koalisyon hükümetinin önüne geçmek için her tuzağa, her tertibe müracaat etmiştir. Bir yanda bölücü terörün hain eylemleri, diğer yanda Erdoğan ve Davutoğlu'nun çifte standartçı ve ahlaken sorunlu tavırları Türkiye'nin içe kapanmasına neden olmuştur. <coughs> Erdoğan ve Davutoğlu 7 Haziran'ı sorgulatarak, sandık sonuçlarını yok sayarak tekrar seçimin şartlarını oluşturmuşlardır. Türkiye 7 Haziran'dan 4 ay 23 gün sonra, yani 1 Kasım'da ikinci seçime mecbur bırakılmıştır. Siyasi tarihimizde ilk kez böylesi bir vaka yaşanmıştır. Koalisyondan korkan, uzlaşmadan kaçan, bu itibarla Türkiye'yi istikrarsızlığa, terörün kanlı namlusunun önüne kasten iten AKP'den başkası olmamıştır. Öyle ki 7 Haziran'dan sonra geçici AKP hükümeti Türkiye'yi hepten geriletmiş, ilkel ve zalim dürtülerin keyfine hiçbir vicdan azabı duymadan bırakmıştır. Beyaz Toroslu korkutma taktikleriyle, iftiralarla, karalama kampanyalarıyla ve yandaş medya çarpıtmalarıyla giden iktidar tekrar kazanılmaya çalışılmıştır. AKP Türkiye'yi çembere almış, demokrasiyi çengele asmıştır. Erdoğan AKP'yi parmağında oynatmış, Davutoğlu'nun elini kolunu bağlamakla kalmamış, irade ve inandırıcılığını da sıfırlamıştır. Biz bunun farklı örnek ve uygulamalarıyla açıkça gördük. Sahnelenen oyunu okuduk. Taraf ve faillerinin amacını net olarak anladık. Erdoğan koalisyon hükümeti kurulmasına karşı kökleşmiş direncini hem çelişki dolu mesajlarından hem de sinsi tutumundan açıkça çıkarttık. Davutoğlu'nun ise <coughs> yalnızca ve yalnızca kaçak sarayın planına refakat eden bir siyaset figürü olduğunu da isabetle teşhis ettik. Buna rağmen Türkiye'nin çaresiz olmadığını dürüstçe açıkladık. Aynı zamanda 3 hilale oy veren aziz vatandaşlarımızın da talebi olan 4 milli ilkemizin kabulü halinde değil elimizi gövdemizin taşı altına koymaya hazır olduğumuzu ısrarla söyledik. Minderden kaçmadık. Anlamsız, uyduruk, bizi mahcup edecek bahanelere sığınmadık.
Türkiye'nin hükümetsiz kalmaması amacıyla farklı partiler arasında oluşacak koalisyon modellerini safiyetle ve samimiyetle muhataplarımıza teklif ettik. Yeter ki Türkiye kazansın, biz kaybedelim dedik. Mensubiyetinden onur duyduğumuz büyük Türk milleti, milli birlik ve kardeşlik ruhunun kılavuzluğunda huzuru yakaladıktan, kronikleşmiş sosyal ve ekonomik sorunları çözüldükten sonra koalisyonu oluşturan partilerin ideolojik ve politik kimliğinin ne önemi olacaktır? Biz önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen bir anlayış ve kavrayış tutarlılığını rehber edinmedik mi? <coughs> Bizim milliyetçiliğimiz Türk milletine karşı beslenen derin ve köklü bir sevginin tezahürü değil midir? Biz Türkiye'nin büyümesi, zenginleşmesi, muasır medeniyetler seviyesine çıkmasını istemiyor muyuz? Elbette istiyoruz. Bunu amaçlıyoruz. O halde başka siyasi partileri bilemem ama bizim hassas olmak gibi bir mecburiyetimiz, fedakarca davranmak gibi de bir özelliğimiz olmalıdır. Önce koltuk diyerek ilkelerimizi yok saysaydık, kırmızı plakalara kurulmak pahasına tüm sözlerimizi yutsaydık, bunu ecdada, bunu şehitlerimize, bunu Türklüğün vicdanına nasıl izah edecektik? Hırsızı görmesek, rüşveti konuşmasak sorun yoktu. Anayasanın ilk 4 maddesini müdafaa etmesek yine sorun yoktu. İhanet sürecini ağırdan alsak, Erdoğan'ın anayasa ihlallerini hoş görsek, parlamenter sisteme vurulacak darbeyi olağanüstü karşılaşak, her şey bambaşka olurdu. Türklük gurur ve şuuruna yönelik hakaretlere gözümüzü kapatıp, açılan habis savaşa ses çıkarmayıp, hatta ortak olsaydık ve sonra da uzatılan iktidar koltuğuna otursaydık, bizlere nasıl ülkücü denilecek, Milliyetçi Hareket Partisi tarihe nasıl geçecekti? Biz 7 Haziran'dan 1 Kasım'a kadar geçen kısa ama yoğun sürede doğru ve olması gereken neyse onu yaptık. Onu söyledik, onun yanında durduk. Her konuda haklı çıktık.